Biri kolyesini düşürmüş.
Bakayım. Cemre, bu senin kolyen değil mi?
Evet.
Yerde buldum. Düşürdün herhalde.
Olamaz ki. Ya biri sokakta çalmıştı kolyemi.
E buraya nasıl geldi o zaman?
O zaman hırsız okuldan biri.
Anne! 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 Ya niye yaptın böyle bir şey?
Kızın kolyesini veririm dedim ya.
Anne, ya ben olduğumu anlarsa? Hı? Asla açıklayamam bu durumu biliyorsun. Ya benim kötü bir niyetim yoktu ki anne. Ben olduğumu öğrenirse bana asla inanmayacak.
Aslan parçam nereden bilecek senin aldığını?
Ah anne ah. Bana bırakmadın ki ben halledeyim şu işi.
Selam.
Hocam. Ben öyle takılıyordum ya. Pardon.
At bakayım bir tane. Az önceki tesadüf müydü bir görelim.
Bir ara belediyenin takımında oynamıştım hocam. Sonra iş saatlerine çakışınca mecbur bırakmak zorunda kaldım.
Seçmelere gel. Seçilirsen iş saatlerinde bir ayarlama yaparız. Tamam?
Sağ olun hocam.